Ah, Ateş Bey, Ateş Bey, Ateş Bey. Merhaba. Şiirimi aldınız mı?
Aldım. Sağ olun.
Doktor Bey, bu hisler, hele son zamanlarda hissettiklerim, yani size karşı hissettiklerim, hepsi sadece sifiliz yüzünden mi?
Evet.
O zaman siz bu reçeteyi geri alın. Nasıl olsa kimseye bulaştıracak halim yok. Tedavi olmak istemiyorum.
Ölebilirsiniz ama.
Eninde sonunda öleceğim herkes gibi. Hayatımın geri kalan yıllarını yaşlılarla oturup örgü örerek geçirmek istemiyorum. Kendimi yıllar sonra çekici hissetmek, sizin gibi yakışıklı doktorları içimden geleni olduğu gibi söylemek istiyorum.
Sizce bu verdiğim ilaçlar bana karşı olan duygularınızı yok edecek olsaydı yine de size onları reçete eder miydim?
Ama iyileşirsem duygularım ne olacak?
İyileşince bütün spiroketler ölecek. Ama serebral kortekste hasarlı olan kısımlar oldukları gibi kalacaklar. Yani hiçbir şey değişmeyecek.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Muazzez Hanım, yani siz sonsuza kadar mutlu olmakla lanetlendiniz.
Çok teşekkür ederim. İyileştikten sonra kontrola gelirim o zaman. Hoşça kalın.